Sectorpedia'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni konseptteki ilk bölümümüz ve teleskop nokta com sunuyor. Teleskop nokta com'un sunduğu, aman reklamlara bak ama çok memnunuz. Ee, bölümümüz başlıyor. Ee, uzman listesindesiniz, turuncu listedesiniz ve yanımızda Onur Aslantaş var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Samimiyeten abi diyorum. Ee, çünkü bey şu masaya kadar, yani buradan sonrası.
Evet. Nasıl isterseniz.
Teşekkür ediyorum. Ee, abi sen bir dijital içerik üreticisi olarak faaliyetini gösteriyorsun.
Evet.
Nedir abi bu? Tüm insanlığın anlayabileceği şekilde nasıl tanımlarız bunu?
Kişiye özel, firmaya özel, kurumlara özel e, içerik üretmeye çalışıyorum. Hem fotoğraf hem video.
Hı hı.
Ama en çok video üretmeyi daha çok seviyorum.
Ee, kaç yıldır yapıyorsun abi tahmini?
dört yıl oldu.
Bu arada yakışıklısın. Buradan soracaklar çünkü adını soyadını.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Başına bela istersen hemen alta yorum yazdırayım.
Yani yüzük takmıyorum ama <laughs> evliyim.
Yapacak bir şeyim yok. Ben gerekeni yaptım. Burada evli baştan belirtiyoruz ki sonra başımız yanmasın. Yani sonra D M'den falan şey yapmayın.
Yani şimdi eşim yine diyecek e, yüzüğü takmadı.
Ee, ben evet. Yok burada çıkardı. Vardı falan. Seni kurtarmaya çalışıyormuşum.
<laughs> Yok.
Ee, abi çok teşekkür ederim önce geldiğin için. Ee, güzel bir sohbet ol- olacağını düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu arada arkadaşlar alta yorum yapıp sorularınızı sorabilirseniz ben de yayın sonrasında iletmiş olurum ve cevap bulabilirsiniz buna. Abi dijital dünyada ne zaman ve neden içerik üretimine ihtiyaç duyuldu? Kim başlattı bu sektörü?
İnternet ilk çıkmaya başladığı andan itibaren özellikle e, ilk Facebook mu çıktı?
Hemen hemen. Sosyal yok, ondan öncesi bence vardı.
Bilmiyorum şimdi.
Yonca falan vardı ya. O Facebook'tan önce miydi? Vallahi önceydi. Mırç vardı.
Ha, Mirç vardı aynen.
Vardı vardı. I C Q vardı.
Aynen. Aynen. Yaş kaçtı abi sen?
Eski bunları <laughs> bilecek kadar var.
Ya, ben de yaşlıyım da <laughs> o yüzden.
<laughs> Söyleyip üzülmek istemiyorum. Yok sen gençsin. Sen benden gençsin maşallah.
Büyük bile olabilirim.
Büyüksün de.
<laughs>
Ya bir öveyim ya. Bir, <laughs> bir öveyim. Kamera önünde bir öveyim ya.
Eyvallah.
Ee, abi dijital dünyada şimdi bazı sektörler var. Mesela bugün e, marketler işte MediaMarkt, Vatan vesaire gibi yerlerde dijital içerik üretimlerinde mesela yazarlık kısmında, editoryal kısmında da, video kısmında da, fotoğraf kısmında da Zaten fotoğrafta stokçuluk popüler bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Videoda da stokçuluk artı e, kurguya çekilmiş ham videolar, e, içerikler var. Biraz daha video işin şov kısmı. Hani düğünden tutun da e, dış dünyada çektiğiniz her şey artık ya bu, bu Sectorpedia'da bile kurgu var.
Evet. Evet.
E, bir de editoryal kısım var. Mesela orada e, dergilerin veya e, bazı e-ticaretlerin içeriklerinin yani description kısmı oralara bile content üreten bir sektör.
Hı hı. Tabii.
E, bunların hangisinde yer aldın veya bunun hangisini sağlıyorsun mesela?
Ben daha çok olayın e, ham video çekiminde bizzat kendimin genelde, tamam genelde müşteriye göre hareket ediyoruz ama müşteriden brief'i aldıktan sonra e, ben onun ruh haline göre, işin durumuna göre e, illaki kendi bakış açımdan, kendi vizyonumdan bir şeyler katıyorum. E, katmam lazım. Onun için para kazanıyoruz zaten.
Aynen öyle.
E, o yüzden ben daha çok video tarafındayım ama video çekerken yakaladığım bir sahnede e, dur, burada bir fotoğraf almam lazım.
Hı.
Kare çok güzel, kaçırmayalım tarzında fotoğraf da çekiyorum ama video e, bu işe başlarken beraber çalıştığım, ismini de zikredeyim, Erkan Karataş. E, onun o- onun sayesinde e, videoya yöneldim.
Buradan selam.
Video daha çok hoşuma gitti. O yüzden orada daha çok kendimi geliştirmeye gayret ediyorum.
Hı.
Ama yoksa fotoğraf da çekiyorum. E, işte grafik içerik de üretebiliyorum.
Hı hı.
Çok aşırı iyi olmasam da kendi kendime yetebilen bir duruma e, gelmeye çalıştım.
Muhakkak. Muhakkak abi uzmanlığını biliyoruz. Ee, peki stokçuluğu öneriyor musun veya stok içerik üretimini öneriyor musun?
Stok içerik üretimi hep aklımda olan bir şey aslında.
Hı hı. Katma değer.
Ee,
Bir sefer koyayım herkes indirsin falan.
evet yani uzun vadede pasif gelir olması açısından aslında çok güzel bir şey. Ama e, hep aklımda olmasına rağmen bir türlü fırsat bulup yapamadığımız bir şey. Aslında çok fırsat oluyor. Bir yere dağ başına gidiyoruz çekim yapmaya bazen.
Evet, evet.
E, ama aklımıza gelmiyor. Ya da çekiyoruz.
İşin o, o değil abi. Yani odak değil.
A- Aynen or- kafa orada değil. O yüzden e, kalıyor.
Kontentimi vereyim de gideyim derdinde oluyorsun genelde.
Ya aynen. E, yani aslında orada çektik, hazır gitmişiz, çekmişiz.
Evet.
Onları da ayrıca video olarak veya fotoğraf olarak montajı bir kenara koysak mis gibi, sonra da yükle.
Hı hı.
Yoksa şimdiye kadar bir sürü video, fotoğraf olurdu da işte.
Mesela bir iki üç R F vardı. Bir o var. Bir Shutterstock var. E, Envato Elements var. Adobe Stock mu?
Evet.
Bir de Adobe Stock var.
O da bu ara popüler olmaya başladı.
Freepik var.
Evet.
O da zaten diğerlerinden topluyor. Yani ciddi anlamda e, bir sefer attığın şey Gerçekten saçma sapan zamanda indiriliyor. Yani gece sen uyurken para kazan olayı var ya.
Twitter'da Twitter'da bizzat takip ettiğim bir sürü adam var bu konuda.
Hı hı.
Paylaşımlarını görüyorum. Geçen mesela yani aman aman bir fotoğraf değildi. Tamam güzel de hani öyle hani aynen öyle bir fotoğraf değil, altmış dolar almış.
Ölüm değil yani. Hani alır.
Yani ilginç şeyler var.
Udemy'de şey var ya. Arkadaşlar bilgisayar nasıl açılır? Bilgisayarı açıyoruz diyor. Eğitim setini çekmiş abi. Kaç e, satmış olabilir? bin yüz yirmi üç.
Satmıştır. Belki ilk girenlerdendir.
Yok abi ne ilk girecek? Adam e, kayıt tarihi ya sert çıktı. <laughs> Sana değil yani e, tribin büyük. Yani adamın kayıt tarihi üç ay önce.
Bence bunun en büyük sebebi şu. Şimdi e, yok.
İşsizlik falan.
Bir sürü arkadaşla beraber çalıştım. İşi bilmeyen arkadaşlarla da e, hani işe alıp e, onları yetiştirme olayına girdim birçok defa.
Hı hı.
E, insanların en büyük şeyi tembellik. Tembel olduğu için hemen parasını verdiği zaman sanki daha iyi öğrenecekmiş gibi geliyor.
Evet.
Halbuki herkes biliyor yani o YouTube resmen bir hazine.
Evet.
Benim de en büyük e, ilham kaynağım, en büyük e, hocam orası aslında.
Doğru.
Yani hemen hemen bildiğim her şeyi oradan öğreniyorum. Sadece işimle alakalı değil. Ta- takip ettiğim herhangi bir konu. E, mesela borsaya bu aralar biraz merak sardım. E, şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor? Abi yaz oraya çıkıyor.
Aynen öyle.
Yeter ki iyi hocaları araştır bul. Hepsini dinle ama işte bunun için tembel olmamak lazım.
Özellikle dijital içerik üretirken size de ya sanal işlerle uğraşıyorsunuz, dijital işlerle uğraşıyorsunuz, elle tutulmuyor, gözle görülmüyor diyorlar mı?
Evet. Ee, bunu bariz bir şekilde diyemiyorlar. Ee, diyen bazı bana göre densizler oluyor. Yani az önce yolda gelirken de bir tane story paylaştım. Ee, Ozan Sihay diye birisi var. Bu sektörde olanlar az çok kendisini tanır. Ben de kendisini sıkı takip edenlerden biriyim. Bizim özellikle sektör için güzel bir e, story çekmiş, Reels çekmiş. Onu hikayeme ekledim. Somut bir şey satmadığımız için e, yaptığımız iş çok kolaymış gibi görünebiliyor.
Hı hı.
Ama e, hani verdiğimiz fiyatlarda e, sadece e, tek bir etken yok. Yani bardağı beş liraya aldım, yedi buçuk liraya sattım. Tamam, bunda bu tarz bir şey var.
Evet. Hı hı.
Ama e, benim kullandığım ekipmana, e, kullandığım ışığa, e, çalışma ortamı için harcadığım paraya, e, kendimi geliştirmek için harcadığım zamana vesaire, bunlara hiç kimse değinmiyor. E, kendi bir bakış açım var.
Kendime göre yeteneklerim var. Çok üst seviyede görmesem de kendimi e, sürekli yetiştiriyorum. Çünkü öğrendikçe aslında hiçbir şey bilmediğimi zaten fark ediyorum.
Mecbursun.
Aynen. O yüzden birisi on verirken birisi bir verebiliyor. Ama bire verenler sonra tekrar ya bana geliyor ya e, benim gibi e, işini daha iyi yapmaya çalışan arkadaşların yanına gidiyor yani.
Abi işinde en çok zorlandığın konu ve an neydi? Nasıl aşıyorsun? Yani bu müşteriler kısmında da e, çok zor bir kitle ya.
Evet.
Yani az önceki konuyla da aslında biraz bağlantılı. Ya iki tane video değil miye kadar inen ve ya tamam yapıyorsun, Nirvana'yı veriyorsun da bu kadar da değildir arasındaki skala çok geniş.
Evet. Tabii tabii.
E, o yelpazenin, o skalanın arasında e, muhakkak ki e, bir kriz oluşuyordur. Bu krizleri nasıl aşıyorsun?
Kesinlikle.
Yani bulduğun bundaki püf nokta ne?
Şimdi burada
Artık şunu yapmıyorum deyip bir şey yapabiliyor musun mesela?
şimdi her gün bir şey öğreniyoruz aslında. Veya çalıştığımız her müşteride yeni bir şey öğreniyoruz. Ee, tecrübemize tecrübe katıyoruz ama e, genel olarak benim en büyük şeyim sabırlı olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, çoğu insan bana geldiği zaman diyor ki e, hani bu fiyat çok pahalı veya bazen kabaca da buna tepki verebiliyorlar.
Bu ne lan?
Kabaca tepki verenlere e, kibarca rest çekiyorum.
Evet.
E, nazik bir şekilde soranlara bu niye bu kadar böyle diye sorduklarında da e, olayı onların anlayacağı dilde mümkün olduğunca aynen e, empati kurarak e, anlatmaya çalışıyorum.
Empati kurdurarak.
Zaten bir kere çalışıp bir kere ortamı gördüğü zaman o süreci e, çekim aşamasından montajın bitimine kadar bazen müşteriler işte yanıma gelir ofisimde e, işte Onur şurayı şöyle yapsak, buraya şöyle yapsak nasıl olur diye sorar.
Hı hı. Evet.
Yani o süreci gördüğü zaman ya az bile anlaşmışız ya falan deyip tabii tabii yüzde doksanı da öyle oluyor zaten.
Oluyor değil mi?
Bize ne kadar önem verseler de sosyal medya yüzünden özellikle kendilerini iyi göstermek isteseler de bütün sektörler için e, diyorum bize iş yaptıran en önemsiz bizmişiz gibi davranıyorlar. Bu olay benim çok canımı sıkıyor.
Bir de garsonlar varmış abi. Onu da sordum.
<laughs> Evet. Aynen. Yani e, o şekilde bir ruh hali hissettiğim zaman ben çalışmak istemiyorum. Bunu da daha çalışmaya başlarken e, hemen hemen benimle çalışan e, arkadaşlar bilir. Ben mutlu olmam lazım diyorum.
Tabii.
Eğlenmem lazım diyorum. Eğer sizinle eğlenemezsem, mutlu olamazsam o işten de zevk almam, aldığım paradan da zevk almam.
Buna bir şey deniyor da burada paylaşamayacağım.
Evet.
Evet. <laughs> Ama mutabıkız değil mi?
Tabii tabii.
Birbirimizi anladık.
Aynen.
Tamam, sıkıntı yok. Ee, abi herkesin biz söylemesek de aklındaki, biz soramasak da aklındaki soruyu sormak istiyorum. Ee, nereden kazanıyorsunuz ve parayı vuruyor musunuz?
Merak ettim.
Şimdi yeni neslin sorusu bu biliyorsun.
Evet.
Yani bu kimden çıktığı belli yani bunların.
Evet. <laughs>
Ee, ne dersin abi? Bu işe yönlendirdiğin zaman Tabela süresine kadar bilirsin tabela süresini.
Evet.
Hani ilk açtın kaç ay kendini geçirmen lazım, geçindirmen lazım kısmı. Hani gelirin olmama ihtimali olup da giderin sürekli olduğu.
Evet.
Ee, nedir abi bu işin kazancı vesairesi? Rakamsa bak bakmadan.
Ee, rakamsal tabii şimdi onu şey yapamam. Herkesin değişir ama e, beraber çalıştığım veya işte ben bu işi öğrenmek istiyorum deyip gelen arkadaşlara biraz kaba da olsa söylediğim bir cümle var. Şimdi onu ben burada zikretmek istemiyorum ama o arkadaşlar eğer izlerse e, bilirler ne dediğimi.
Altyazı geçesim var şu an.
Ee, <laughs> aynen. Ya da dıtlayabiliriz oraya.
Aynen.
Sakın diyorum beni yanlış anlama. Gücün varsa gel.
Evet.
Yoksa gelme. Çünkü bu iş çok ciddi emek istiyor. Çok ciddi kafa yormak istiyor. Bu işi eğer öğrenecekse kendini adaması lazım biraz.
Aynen öyle.
Yani ben bu işe ilk başladığımda benim en çok cefamı çekenlerden birisi eşimdir.
Diğer sektörler gibi değil.
Ee, işten çıkıp şeye gidiyordum, eve gidiyordum. Elimde tablet, YouTube'dan yarım kalan şey videoyu izliyorum. İşte başkaları ne yapmış onları izliyorum. İşte Reels'lerde takip ettiğim adamlar var. Onları izliyorum. Gündüz geliyorum, e, bilmediğim bir şey yapıp YouTube ve programı koyup adım adım yapıyordum. Ya işte elin değmesi lazım.
Hı hı.
Biraz burnunu sürtmesi lazım. Bu e, kişiye bağlı. Ne kadar çok emek verirse o kadar kısa sürede e, daha hızlı para kazanmaya başlar.
Doğru.
Ama sıradan iş yapmaktansa e, yaptığı işe ruhunu da katarak biraz katma değer üretmesi lazım.
Hı hı hı.
E, o yüzden kişiye bağlı yani bu durum aslında çok genel geçer bir şey de diyemiyorum.
Bence yeterli. Ben de aktarabildiğimi <laughs> düşünüyorum. E, diline sağlık.
Aynen. Eyvallah.
E, teknolojinin gelişmesi sizin işinizde doğrudan veya dolaylı kolaylaştırıyor mu? Yani muhakkak ki bilgisayar ortamında laboratuvarı bilgisayar veya kamera kolaylaştırıyordur ama yani şu özellik mesela veya şu programı ben kullandığımda hızım iki kat, üç kat, beş kat arttı gibi bir ivme var mı?
Ya benim e, en çok hoşuma giden, işimi kolaylaştıran olan şey e, kullandığım makinede veya daha önceki kullandığım makinelerde stabilizasyon olayı.
Hmm.
E, gimbal açı
Özellik olarak mı yoksa şeyli stabilizer'lar mı?
yok. Kendi içindeki e, şeyle.
Hı.
Şu an e, kullandığım X T dörtte hani üç tane şey var, e, stabilizasyon sistemi. Ben yüzde doksanı elde çekiyorum.
Hı.
Çok nadir e, işte yürüyeceksek, koşacaksak o zaman e, stabilizer kullanıyoruz.
Biz de Fuji'ciyiz de eee, yani bunu öğrenmem iyi oldu.
E, ya ben ona çok alıştım. E, O stabilizasyon özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Onun dışında başka şu an bir şey aklıma gelmedi ama.
Zaten bu da yeterli. <laughs>
<laughs> Yani işimi kolaylaştırıyor. On numara yani.
Peki stabilizer'lar hakkında ne düşünüyorsun? E, gimbal'lar falan hakkında.
Şimdi stabilizer kullandığım zaman e, olay biraz daha resmiyet kazanıyor. E, çünkü çektiğim e, yansıtım, oradan ürettiğim içerik.
Müşteri bazında mı? Hı.
Neden? Çünkü daha stabil bir görüntü.
Hı hı.
E, daha kurumsal bir hava katıyor görüntüye.
Hı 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 hı.
Çünkü e, televizyonlarda izlediğimiz reklamlardaki gibi aynen aşırı derecede e, düzgün.
Akış, ease olayı. Yani yavaş geçişler. Evet. Hı hı.
Şimdi sosyal medya e, adı üstünde hani sosyal olduğu için doğal içerikler üretiyor herkes.
Evet.
Özellikle telefonla.
Evet.
Şimdi bizden destek isteyenler, profesyonel destek isteyen insanlar e, daha kaliteli çekim ve montajlar istiyor. Ama e, yeri geldiğinde o kamera sallanmalı.
Yani naturalliği de elden bırakmamalı.
Tabii. O do-
Yani Jimmy Jib'le almış gibi kaymamalı yani, değil mi?
aynen. Arada o da olur ama çoğunlukla ya arada kamerada sallansın. Ben bazen kendim sallıyorum yani.
Siz salladığınız zaman veya bu tekniği yaptıktan sonra kur, zaten işin kurgu kısmı şovu. Yani tam böyle stabilliği kaybettiği anda işte bir anda diğerine geçmesi, müziğin üstüne, ritmin üstüne kurguyu yapmak onu biraz daha kandırıyor gibi.
Tabii. Tabii. Evet. Tabii.
Yani burada yönetmenim de varken benim bunları ondan bildiklerimle paylaşıyorum bu arada.
Aynen öyle. Evet.
Her ne kadar geçmişim <laughs> Show T V olsa da, iç yapımlar olsa da buradan herkese selam. Ee, kurgu gerçekten işin çok çok önemli bir kısmı.
Kesinlikle.
Content'i besleyen.
Kesinlikle. Çok önemli. Ya daha o konuda mesela benim gelişeceğim çok yol var. Çünkü birden fazla bir sürü işle uğraşıyorum. Fotoğraf çekiyorum, tamam video da çekiyorum da takip ettiğim çok fazla iş var.
Hı hı.
Ee, yapmam gereken hedeflerimde olan şeyler var ama vakit ayıramıyorum. Gün yirmi dört saat ben ne kadar şey yapabilirim? Zaten yeterince eve geç gidiyorum yıllardır. Ee, o yüzden e, kurgu yani gerçekten
Abi çevrende bu işi yapacağım dediğinde yapamazsın ya, o iş öyle değil. Yani bildiğin gibi değil. Gir de yani yine yapamazsın falan gibi aşırı moral bozan bir şey oldu mu?
evet. Çok fazla olmadı. Ee, tabii ki yok.
Çünkü ben kimseyi dinlemiyordum diyor. Yani bunun tek sebebi bu olabilir çünkü.
Yok. Ee, çok şaşırdılar çünkü eski mesleğimle bu işim arasında çok ciddi e, bir fark var.
Abi tarımla mı uğraşıyordum?
Ee, yok.
Yani <laughs> o kadar zıt deyince.
Şimdi hayır aslında bana göre çok değildi çünkü şimdi askerlik yapanlar bilir. Ben eski astsubayım.
Hmm.
Ee, muhabereciydim.
E, zıtmış abi, tamam. <laughs>
Muhabereciydim ama muhabereci olduğum için hani iletişimden sorumluyum. Ee, e, fotoğraf, video işi oldu mu tamam muhabereci Onur Asubay halleder. Ee, Bu işlerin içindeydim ama bu kapsamda değildi.
Hı hı.
Sadece işi bitiriyorduk. Oldu mu oldu. Güzel mi güzel. Tamam, temiz mi temiz. O kısımdaydık ama ilgimi çeken bir durumdu. Sonra beni eski işimden, geçmişimden tanıyanlar e, çoğu şaşırdı. Yapamazsın diyen birkaç e, arkadaş oldu. E, insan oldu tabii ki. Her zaman olacak da.
Hı hı.
E, ama ben kendimi biliyordum. Yani daha bu e, işe başlamadan önce After Effects'te oturup bir YouTube'dan bir şey izleyip bir tren animasyonu yapıyordum. İşte oradan ne bileyim bir video izleyip kısa kısa bunun montajı nasıl yapılıyor. Meraktan yapıyordum yani bunu. Ee, sonra işin içine girince daha profesyonel programlarla, daha profesyonel insanlarla ve makinelerle çalışınca olay daha çok ilgimi çekmeye başladı. Kendimi daha özgür hissettim.
Burada buldum falan.
Aynen özgür hissedince e, daha iyi üretmeye başladım yani.
Geliyor abi on numara soru. Bugün bu sektörde olmasaydın hangi sektörde ne iş yapardın?
İnşallah.
Bir atölye açma fikrin var mıydı? Bir marangozhane, bir oto tamirci falan.
Şimdi benim en büyük hayalim havacılık aslında.
Hı hı.
Ee, pilot olmayı çok istiyordum. İst- hala da istiyorum. Ee, yani tüylerimi diken diken eden bir durum. Ee, yani yarın öbür gün biraz daha e, maddi olarak özellikle, çünkü bu işlerin maliyeti fazla.
Akçeli bir iş.
Aynen, e, fazla akçeli. Kesinlikle e, yaşım altmış da olsa bu işe girip yani pilotluk belgesine uçak uçuracağım yani. Yani şu an aynen onu da defalarca videosunu izledim.
Buradan Ümit Erdim'e selam. O ulaşır zaten.
Ee, o yüzden drone uçurmayı mesela en hızlı öğrendiğim işlerden birisi oydu.
Hı hı.
Ee, ve drone işi geldiği zaman inanılmaz severek yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ee, o yüzden havacılık yani pilot olmayı isterdim.
Süper. Vallahi insanların içinden neler çıkıyor görüyorsunuz. Yani hangi işi yaparsanız yapın.
Evet.
Ya bu biraz da işin e, özverisinden kaynaklı da bir iş aslında. Hani bazı insanlar vardır yapısal olarak. Ne iş yaparsa hayalinin tutkusunun içinde olan ve kaybetmeden yapan kişiler vardır.
Evet.
Ee, ben de öyleyim mesela. Özgür ruhlu, asi değil, şey değil. Yani hani tutarsız bir insan değilim.
Evet. Aynen ben de. Evet.
Ama kafama koyduğum ve hayalimin peşinden koşabildiğim işleri yapıyorum.
Aynen öyle.
Yani bir ajans olmak, bir veri merkezi olmak, bir işte ne bileyim bu işin ticaretinin haricinde Sectorpedia vesaire yapmak gerçekten akıl işi değil ki biz de dijital içerik ürettiğimiz bir iş yaptığımız için yani şirketin bazı kollarında ben hep hayalim peşinden koştum.
Evet. Hı hı.
Hiç alarmla uyanmadım ama sorumluluk sahibiydim. O işi gününde her zaman bitirdim. Freelancerken de şimdi. Ee, ama Çok zor. Evet. Kabul ediyorum. Senin için de öyle.
Tabii çok zor.
Ama içinde yatan bir şey varsa onu da dediğin gibi altmış bile olsa onu yaşaman lazım.
Ya kesinlikle.
Bu hayatta hayalini gerçekleştirmeden Allah korusun gittiğin şeyde hesabını veremeyeceğimi düşünüyorum. Ya bu hayatı niye geçin, geçirdin o zaman sen kardeşim diye sorsalar cevabım yok.
Evet. Evet.
Ve ben o cevapsızlığı bırakmak istemiyorum hayata yani.
Aynen. Aynen. Yani en büyük hayalim. Hatta iki ay kadar önce şu çiftlere cinsiyet belirleme olayında uçakla böyle ıslatıyorlar. Pembe veya mavi su atıyorlar. Onu çekmeye gittiğimde yani oraya gittiğimde benim ilk baktığım şey uçağın içinde bir kişilik daha yer var mıydı?
Baby Shower'dan sonra gördüğüm en iyi etkinlik.
Yani farklı bir açı olsun hem çekmek için hem de uçağa bineyim.
Evet.
Baktım tek kişilik oturacak yer yok. Ee, pilota dedim binemeyiz değil mi falan. Binemezsin dedi.
Halat sallandırıyormuş. Tutabilirsin abi falan.
<laughs> Yani o uçuran kişi ismini unuttum. Ee, eğer olur da izlerse özür diliyorum. Antep'te de ilk uç, uçuş okulunu açacak firma. Ee, yani inanılmaz uçuyordu kendisi. Bayağı da yaşlı biriydi gördüğüm kadarıyla.
<laughs> Süper.
Ee, yine alçaktan uçuşlar vesaire. Ya ben gözüm hep uçaktaydı yani. O yüzden havacılık yani.
Abi destekliyorum. Yani estağfurullah ama böyle hayaller e, çok güzel.
Aksiyon lazım.
Benim de havaya karşı istikbalin göklerde olduğu e, esasında.
Evet.
E, ben helikoptere bindim. Zaten uçağa biniyoruz. Ama helikopter benim bütün bakış açımı değiştirmişti.
Tadı ayrı. Tadı ayrı.
E, çok farklı bir şey. Abi uçak stabil.
Çok.
Ve bu kadar düzenli bir şeye gerek yok. Helikopterde o e, yani asgari değil, sivil.
Nasıl bir helikoptere bindiniz? Sivil mi? Ha tamam.
Şeyden İstanbul'da karşıdan karşıya geçecek kadar.
Ha anladım. Çılgın bir pilotun olduğu bir Sikorsky'ye binerseniz o zaman
Yok binmem. <laughs> Yok binmem. <laughs> Binmem. <laughs> Bir daha konuşalım diye.
<laughs>
Abi geldiğin için, katıldığın için ve bütün deneyimlerin için çok teşekkür ederim. Çok güzel aktardığımıza inanıyorum.
ben teşekkür ederim.
Ki sohbetin de şahane.
Yani
Ee, umarım pilot olduğun zaman onu da çekmek isterim yani.
<laughs> inşallah. İnşallah. Yani ka- e, kamera arkasında hep bulundum.
Ben her zaman talibim.
Kamera önünde hiç bulunmadım. E, kendimi şu an nasıl izleyeceğim merak ediyorum aynı zamanda. E, sürçülisan ettiysek affola. Klasik <laughs> söyleyelim. E, teşekkür ederim ben de misafir ettiğiniz için.
Ben rica ederiz. Arkadaşlar ben çok keyif aldım. Hem sohbet ederken hem de tanıştığım için yüzüm yüzüme.
Eyvallah.
Ee, teleskop nokta com'un sunduğu bölümün sonuna geldik. Uzman listesindeydiniz. Sectorpedia'yı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Bu, e, ortam hakkında da değişecek. Daha gelen siparişler var. Tam oturtamadık. Stüdyo hazırlamak kolay değil arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Sen başla başla.
Tamam.
Hadi abi hadi.
Ne hadi lan, güneş mi kaçıyor? Bakın gerizekalılar. İki tane tikenli tel. Seni tanımak için soruyorum. Şahsından sadece bahsetmen yeterli. Ondan sonra kendini bana bırak diyeceğim de çok erotik olacak. Hiç olmadı.
Yarım saat sonra falan gelir dediler. Bir anda girdi içeri, evet ne anlatıyoruz dedi. Ondan sonra taktım, o sırada aceleyle unutmuşum o açma yeri var ya. Kayda başladık. Konuşmanın ortasına doğru ustam böyle bana baktı. Oraya gösterdi. <laughs> Ses yok orada.
Patron benim masasından içine al.
Ya bak şimdi. Hayır, o masa süpürüyordur. Sen anlamadın olayı. Onlar farklı şeyler. Yok burada çıkardı. Vardı falan. Seni kurtarmaya çalışıyormuşum.
Evet. Mesela borsaya bu aralar biraz merak sardım. Şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor? Uzun vadede pasif gelir olması açısından aslında çok güzel bir şey. Hep aklımda olmasına rağmen bir türlü fırsat bulup <laughs> yapamadığımız bir şey. Resmen bir hazine. Benim de en büyük ilham kaynağım, en büyük hocam orası aslında. Sakın diyorum beni yanlış anlama. Varsa gel, yoksa gelme.
Evet.